Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce aynı renk ipten, aynı renk puldan bir terlik hazırlamıştım büyükler için. O terliğin yapımını da kanalımda göreceksiniz zaten. Biraz pulum arttı. Ben bu pulu değerlendirmek istedim. O yüzden kız bebekler için bir patik hazırladım. Çok da güzel oldu. Bir tanesini yaptım. Görmeniz için. Bu şekilde. Yapımı da çok kolay. Fazla vakit kaybetmeden hemen yapımına geçiyorum. Patiğime tabandan başlıyorum. 22 tane zincir çekerekten patiğime başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 tane zincir çekerekten başladım. 1, 2, 3. deliğe batıyorum. Başını dolamadan 1, 2, 3. deliğe batıyorum. Bu şekilde sıkı iğne yapıyorum. 9 tane kalacak şekilde sık iğnemi yaptım. Başını doladım. 9 tane ikili trabzon yapıyorum. İkisini bir çekip ikisini bir çektim. Başını doladım. İkisini bir çekip ikisini bir çektim. Bu şekilde 9 tane yapıyorum. Daha sonra bu köşeyi dönebilmek için aynı yere 5 tane ikili trabzon yapıyorum. Bakın bu şekilde köşeyi dönmüş olduk. Burada ikili trabzon yaptığımız yere kadar ikili trabzon yapıyoruz. Geri kalan kısmını sık iğne ile dolduruyoruz. Her birine birer tane bataraktan devam ediyorum. Buradaki zincirin içinden şu şekilde çıkıp sabitliyorum. 3 tane zincir çektim. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Sonra tekrar 2 tane daha aynı yere bataraktan ikili trabzon yapıyorum. Bu şekilde 4 tane ikili trabzon olmuş oldu. Hiç artırma, eksiltme yapmadan burada 5 tane ikili trabzon yaptığım yere kadar geliyorum. Burada 5 tane aynı yere ikili trabzon yapmıştım. Her bir zincirin üstüne, her bir deliğin üstüne ikişer tane ikili trabzon yaparaktan devam ediyorum. 4 5. Aynı yere ikişer tane yaptım. Toplam 10 tane olmuş olacak. Daha sonra hiç artırma yapmadan başlangıç yerime kadar geliyorum. Köşeye kadar geldim. Burada aynı yere bir tane daha ikili trabzon yapıyorum. Sonra öbür kalan yere tekrar ikili trabzon yapıyorum. Kısmı dönerken 4 tane ikili trabzon yapmıştım. Şimdi tam karşısı da 4 tane ikili trabzon olmuş oldu. Buradaki dönerken çekmiş olduğum zincirin tam orta kısmına batıp bu şekilde burayı sabitliyorum. Ondan sonra tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha ikili trabzon yapıyorum. Sonra bir tane ikili trabzon yapıyorum bir ilerisine. Sonra çift bataraktan ikili trabzon yapıyorum bir ilerisine. Sonra tekrar tekli. Bir çift bir tek, bir çift bir tek yaptım bu sırayı. Bu köşeye dönen kısmını tekli trabzon yaparaktan buradaki artırmış çift yapmış olduğum yere kadar geliyorum. Uç noktama geldim. 5 tane çift battığım yere kadar geldim. Tam onun yanındayım şimdi. Bakın burada belli zaten. Bu kısmı bir tek bir çift yaparaktan devam ediyorum. Bir tane tek, bir tane çift, bir tane tek, Bir tane çift. Bu şekilde yaptım. Daha sonra tamamen her bir yerine bir tane ikili trabzon yaparaktan devam ediyorum. Çift battığım yere kadar geldim. Bu kısmı bir çift, bir tek, bir tane çift, bir tane tek. Bu kısmı bu şekilde yapıyoruz. Tam zincirimin ortasına batıyorum. Evet arkadaşlar, benim tabanım bu kadar. Bitti. 6 ay 1 yaş arası için bu taban. Siz daha büyük yapmak isterseniz bir sıra daha gideceksiniz. Tabanımı sabitledikten sonra 2 zincir çekiyorum. Birincisine değil, ikinci zincire şu üst kısmını arkadaşlar, şu üst kısmını burada bırakaraktan şu arka tarafından sık iğne yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde sık iğne yaptığım zaman yavaş yavaş toparlamaya başladı. Ayakkabı tabanı görünümünü verebilmek için bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde başa kadar gelelim. Ondan sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, tamamını sık iğne ile yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Bir ilerisine ikili trabzon yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu vakitten sonra pullarımızı takmaya başlayacağız. Bu şekilde ön kısmından pullarımı takıyorum. İkisini bir çektim. Tekrar ikisini birden çektim. Hemen yanındakini pulsuz yapıyorum. Bir pullu, bir pulsuz, bir pullu, bir pullu trabzon. İkisinin ortasına bir pulsuz trabzon. Bir pullu, bir pulsuz yaparaktan bu kısma gelinceye kadar devam ediyorum. Başladığım yere kadar hiç artırma, eksiltme yapmadan ikinci sıramı da pul takaraktan devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı da, ikinci pullu sıramı da hiç artırma yapmadan yaptım. Tam bu şekilde patiğimi ortalıyorum. Tam orta kısmını buluyorum. Orta kısmına işaret koyuyorum. Çatal iğne olur. Saç tokası da olabilir. Daha sonra bu orta kısmından sağ tarafına doğru 13 tane sayıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. kısma tekrar işaret koyuyorum. Aynı şekilde sol tarafı da 13 tane sayıyorum. Daha sonra işaretlediğim yere kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, işaretlediğim yere kadar ördüm. Şimdi işaretimi buradan çıkartıyorum. Yerim kaybolmasını istemediğim için bir alt kısmına yerleştiriyorum. Burası çok önemli. Burada eksiltme yapıyoruz. Şimdi pulumu taktım. Bu şekilde başını doladım. İkisini bir çektim. İki tane ilmeğim kaldı. Daha sonra tekrar başını doladım. Burası pulsuz olacağı için ikisini birden çektim. Sonra kalan 3 tanesini birden aynı anda çektim. Pullu kısmını bir tane örüyorum. Bu şekilde eksiltmeyi bir tanesini yapmıyorum. Bir tanesini yapıyorum. Şimdi eksiltme kısmına geldim. Bu şekilde işaretlediğim yere kadar örüyorum. İşaretlediğim yere kadar şimdi ördüm. İlk işaretlediğimiz yere kadar hiç artırma ya da eksiltme yapmadan birer tane ikili trabzan yaparaktan devam ediyorum. Evet arkadaşlar, buradaki işaret yerime kadar ördüm. Şimdi bu kısımda da eksiltme yapacağız. İlk sırada bir tane eksiltme yapıp bir tane yapmamıştık. Burada tamamen buradaki işaret yerime kadar eksiltme yapıyorum. Her sırada eksiltme yapacağız burada. İkisini bir çektim. Başını doladım. İkisini bir çektim. Sonra kalan 3 tanesini çektim. Evet arkadaşlar, eksiltmemi işaret koyduğum yere kadar yaptım. Bu sırada dediğim gibi her sırada eksiltmemi yaptım. Şimdi hiç artırma ya da eksiltme yapmadan geliyorum. Şimdi ipimi kopartıyorum. İşaretlediğim yerden ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde pul takmadan, artırma ya da eksiltme yapmadan öbür işaretlediğim yere kadar ikili trabzan yaparaktan devam ediyorum. Evet arkadaşlar, patiğimin arka kısmını ördüm. İşaret yerinden başladım.
Öbür işaret yerine kadar ikili trabzan yaptım. Ben bu kısma pul takmadım. Dilerseniz takabilirsiniz. Aslında pulum da kaldı ama takmak istemedim. Şimdi patiğimin bant kısmına geldim. Tekrar 26 tane zincir çekerekten başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.ye batıyorum. 6 tane burada kalmış oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, evet 7. Arkadaşlar bu iliğimizi eğer elinizde düğmeniz varsa ona göre de ayarlayabilirsiniz. Benim düğmem olmadığı için göz kararı yapıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar başa kadar sık iğne yapıyorum. Ucuna kadar sık iğne yaptım. Şimdi 3 tane sık iğne yapıyorum pulsuz. Arkadaşlar ben bunu pulunu takarken arka tarafından takmıştım. Yani şu şekilde, bu şekilde arka kısmında pul oluyordu. Bir tanesini yapayım. Pulu arka tarafına takaraktan gittim. Bir tanesini öyle yaptım, doğru oldu. Bunu da tam tersi yapıyorum. Pulu arka tarafta değil de ön kısımda yapıyorum. Bir tanesini, bantın bir tanesini o şekilde, bir tanesini bu şekilde yapalım. İki tane pulsuz sık iğne yaptım. Sonra tekrar pullu. Bunu aynı dediğim gibi arka taraftan pullarını takaraktan yaptım. Pulların yönü bu tarafta oldu. Birini sol tarafa, birini sağ tarafına dikeceğimiz için dikim kısmını da bu şekilde içine uç kısmına dikiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patiğimi tamamladım. Ben düğme yerine inci kullanmak istedim. Patiğim bu şekilde. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.